Bukalemunun dili kendi vücudu kadar uzayabilir. Köpekbalıkları doksan dört litre su içerisindeki bir damla kanı fark edebilirler. Mavi balinaların dillerinin ağırlığı yetişkin bir filin ağırlığı kadardır. Kara sinekler fa notasıyla vızıldarlar. Pireler kendilerinin yüz katı kadar yükseğe zıplayabilirler. Kunduzların dişlerinin uzaması hiçbir zaman durmaz. İstiridyeler yaşamları boyunca birçok kez cinsiyetlerini değiştirirler. Çitalar sıfırda doksan altı kilometre hıza üç saniyede erişirler.